Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Mutluluk dolu yarınlar diliyorum ve falıma başlıyorum. Zuhal için bakıyoruz gerçekten de. Ve şurada gördüğüm fal bomba gibi bir fal. Burada evle ilgili bir niyetim var. Kaplumbağa çıkmış e, ve güzel bir ev, güzel bir hayat gözüküyor. Ee, burada e, beklediğin haberleri, S M S'leri alıyorsun ve kanatlanıyorsun. Biri seni çok seviyor ve sana bir şeyler uzatıyor burada. Paket gibi bir, bir şeyler veriyor. Ee, bir erkek çıkmış, kollarını açmış sana geliyor diyorum. Hediyesiyle geliyor ve canım benim, e, burada da kocaman bir balığın, kocaman bir kısmetim var. Mutluluk gözyaşlarım var ve e, kapıda da seni bekleyen bir kısmetim var. Dediğim gibi kaplumbağanın evle ilgili bir niyetim var ve güzel bir başarı, toplum önünde tanınma seni bekliyor diyorum ve e, buradan da anladığımız kadarıyla aşkta biraz umutsuzsun, mutsuzsun, haber alamıyorsun. Fakat o kişiden sana haber de gelecek ve burada maddi açıdan güzel günler göreceksin ve maddi açıdan güzel bir birliktelik var hayatında. Maddi durumun düzelmesi olarak görünüyor. Burada e, tılsım onlusu var ve e, göründüğü üzere ters gelmiş bir anlaşmanın uzlaşmazlığa dönüşü var. Bir fırsatın kaçması var. Burada şeytan kartı var e, ve e, hırslara e, ve yüzeysel sevgilere işaret eder. Hırslarının kurbanı olmadan e, tekrar güzel yarınlara hareket etmen gerekiyor. İçsel bir dönüşüm yaşaman gerekiyor ve yüzeysel bir ilişkiyle kapına gelmiş birisi olabilir ve sadece geçici bir beraberlik için seninle yakınlık kurmuş birisi olabilir. Ee, ama bundan da pişman olmuş birisi var. Güç var, içsel güç, sonsuz bir beraberlik amacıyla o kişi fikrini değiştiriyor ve bu şekilde sana gelecek. Ee, ve ay kartı doğuyor. İstediklerine nail oluyorsun ve gizlediğin duyguların var. Ve burada aldatma ve ihanetle biten bir ilişki ve arkasından da büyük bir üzüntü yaşamışsın. Fakat e, ay kartı da olduğu için burada gelen kart, e, birisi e, bu şekilde ilişkiyi bitirip kaçıp gitmiş fakat çok üzülüyor. Burada tılsım yedilisi var. Tekrar seninle konuşmak, görüşmek istiyor. Hem maddi açıdan durumu iyi hem de e, duygusal açıdan sana yakın olmak istiyor ve duygularını açmak istiyor. Kısa bir geçiş yapmış senden ve birdenbire çekip gitmiş. İlkin şöyle bir birlikte olalım, aman gerisi ne olursa olsun diyerek gelmiş. Fakat şimdi çok pişman olmuş ve seni gerçekten sevdiğini fark etmiş ve sana düşüncelerinde sen varsın, hem de maddi açıdan da olumlu yönde düşünüyor ve her türlü ihtiyacını karşılamak üzere gelecek. Duygularını açmak istiyor fakat nasıl yapacağını bilemiyor. Senin güçlü kişiliğinin altında e, Korkular yatıyor sana karşı ve nasıl açılacağını bilemiyor. Tılsım şövalyesi var. Gerçekten de hem maddi manevi her şekilde sana destek olmak üzere, seninle olmak üzere gelecek. Ve burada da kader çarkı var. Kader senden yana tecelli ediyor ve gerçekten de değneklerin beşlisi var. Kazanan sensin. Bir savaş var yapılan. Herkes pastanın bir payından almak istiyor. Fakat başarılı olan ve e, göz önüne çıkacak olan sensin. Hem maddi manevi kısmetlerin var. Hem de kılıç asın geldi. Hem bolluk bereket hem hayallerin gerçek oluyor. Hem de o sevdiğin kişi duygularından emin olarak sana geri dönüş yapacak. İçsel dönüşüm yaşamış. Sensiz yapamayacağına ve seni çok sevdiğine karar vermiş. Tekrar gönlünü almak istiyor ve seni kırdığı, üzdüğü için de pişman birisi var burada ve geri dönecek, özür dileyecek ve tekrar e, beraber olmak isteyecek. Adalet de senden yana. Senin haklı olduğun bazı konular var ve bunlar ortaya çıkacak ve göz önüne çıkıyorsun ve mutlu bir beraberlik, güzel bir aşkla yoluna devam ediyorsun. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç diyor ve daha dikkatli ol diyor. Su kralı geldi. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü birisi var hayatına girecek. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri ve yardım alma gibi durumlarım var. İmparator kartı geldi. Baş melek Mikail, organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı bir işe sahip olacaksın ve güzel günlere ereceksin. Burada da dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Düşün ve kararını öyle ver. İkinci şans kapına geldiğinde hemen reddetme ve nerede sorun varsa konuşarak onu çöz. Aynı şeyleri yaşamak istemediğini, bu şekilde geleceksen kabul edemem ama ebediyete kadar varsan seninleyim dersin ve bu ilişkiye bir şans daha verirsin ve ikinci bir şansı gerçekten hak ediyorsunuz. İkinci bir defada barışmayı ve bu yolda yürümeyi gerçekten de e, hak eden bir insansın. Üzüntülerinin sonunda mutluluk, mutluluğu hak ediyorsun her şeyden öncesi ve her şeyin en güzeli senin olsun. Kalbinde, gönlünde mutlulukla dolsun diyorum. Aşk dolu, sevgi dolu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağ kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın diyorum. Kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı ve mutluluklar gönderiyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Hepinizi öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.